Bir seçeneğim yok.
I have no choice.
Yazıklar olsun.
What a shame.
Benden olsun.
It is on me.
Olmayabilir.
Maybe not.
Lafı bile edilmez.
Don't mention.
Hayal et.
Imagine.
Eğer olmazsa, eğer öyle değilse.
If not.
İletişimde kalalım.
Keep in touch.
Kımıldama.
Don't move.
Endişelenme.
Don't worry.
Dokunma.
Don't touch.
Afiyet olsun.
Enjoy your meal.
Keyfine bak.
Enjoy yourself.
İyi eğlenceler.
Have nice time.
Çok yaşa.
Bless you.
Neşelen.
Cheer up.
Sessiz ol.
Be quiet.
Sakin ol.
Be calm.
Dikkatli ol.
Be careful.
Sabırlı ol.
Be patient.
Senden sonra.
After you.
İzin ver.
Allow me.
Nasıl ürkütücü.
How terrifying.
Yaşını göstermiyorsun.
You don't look your age.
Güvendeyiz.
We are safe.
Beni kızdırma.
Don't piss me off.
Geçmiş olsun.
Get well soon.
Sinirlerim bozuldu.
I lost my temper.
Şarjım bitti.
My battery is dead.
Şarjım az kaldı.
My battery is low.
Ne diyeceğimi biliyorsun.
You know what?
Hiç yoktan iyidir.
It is better than nothing.
Kapıya ben bakarım.
I'll get the door.
Benim için fark etmez.
I don't mind.
Birbirinizi tanıyor musunuz?
Do you know each other?
Facebook'un var mı?
Are you on Facebook?
Seni buraya getiren nedir?
What brings you to here?
Beni suçlama.
Don't blame me.
Aynı fikirdeyim.
I agree.
İyi eğlenceler.
Have fun.
Zahmet etme.
Don't bother.
Nutkum tutuldu.
I am speechless.
Vakit doldu.
Time's up.
Unut bunu.
Forget it.
Affet beni.
Forgive me.
Onun hayranıyım.
I am his fan.
Kayboldum.
I am lost.
İletişimde kalalım.
Let's keep in touch.
Kendi işine bak.
Mind your own business.
Er ya da geç.
Sooner or later.
Söz veriyorum.
I promise.
Seninle gurur duyuyorum.
I am proud of you.
Sana bir sürprizim var.
I have a surprise for you.
Beni takip et.
Follow me.
Olamaz.
No way.
Benim sıram.
It's my turn.
Sorun değil.
It doesn't matter.
Rica ederim.
You are welcome.
Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Long time no see.
Konuşmayalı uzun zaman oldu.
Long time no talk.
Acele et.
Hurry up.
Sakin ol.
Calm down.
Buyurun.
Help yourself.
Kendini evinde hisset.
Make yourself at home.
Benim düşünceme göre.
In my opinion.
Yardım et, bir el at.
Give me a hand.
İlgileneceğim, bakacağım.
I will see to it.
Defol buradan.
Get out of here.
Başım beni öldürüyor.
My head is killing me.
Parasızım.
I am broke.
Sana bağlı, sen bilirsin.
It is up to you.
Bana güvenebilirsin.
You can trust me.
Sadede gelelim.
Let's get to the point.
Bil bakalım.
Guess what?
Formdan düştüm.
I am out of condition.
Açım.
I am hungry.
Açlıktan ölüyorum.
I am starving.
Beni yanlış anlama.
Don't get me wrong.
Kulağa hoş geliyor.
It sounds good.
Bu beni aşar.
It is beyond me.
Naber?
What's up?
İdare eder.
So-so.
Nasıl gidiyor?
How is it going?
Haydi gidelim.
Let's go.
Devam edelim.
Let's go on.
Takılmak ister misin?
Do you wanna hang out?
Bu gece buluşalım.
Let's hang out tonight.
Öyle umuyorum.
I hope so.
Hiçbir fikrim yok.
I have no idea.
Buluşalım.
Let's meet.
Ona aşığım.
I am in love with her.
Jason ile hala görüşüyorum.
I am in touch with Jason.
Bir fikrim var.
I have an idea.
Şu an ellerim dolu.
I have hands full now.
Odam çok dağınık.
My room is in a mess.
Şaka mı yapıyorsun?
Are you kidding?
Mümkün olan en kısa sürede.
As soon as possible.
Bu arada,
By the way,
bana bir iyilik yap.
do me a favor.
O şaka kaldırmaz.
She can't take a joke.